Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben tekrar benim YouTube'da ilk videom arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben şeyi alayım. Bu benim ikinci tabletim arkadaşlar. Yani ikinci tabletim. İkinci tabletim de daha yeni bu. Evet, Darlin kostümünü aldık ikinci tabletimde. Birinci tabletimde aynı hesap var ikinci tabletimdekiyle. Evet, şimdi haydi dükkana basak mı? Şaka şaka. Dükkanda neler var? Ay, ölüyordum. Günlük ediyor. 200 tane bingo vardı bu arada. Şimdi neyse. Görevlere bakak. Görevler. Yeni görevler gelmiş. 5 savaş kazan. Shelly, Jesse veya Frank. Birincisini Jesse ile kazanalım. İkincisini Frank ile. Üçüncüsünü Jesse ile. Dördüncüsünü Shelly ile. Beşincisini de Frank ile. Jesse sonra. Çünkü Jesse en kötüleri. Şimdi ilk dörde girsek kazanıyoruz bu arada. Ama 9 hasar ne ya? 1800'müş. Ben seviyorum Poco, Poco. Rakiplerim hep yoyo. Ben seviyorum Poco, Poco. Rakiplerim hep lollo, lollo. Ben seviyorum Poco. Rakiplerim lollo. Hasiktir lan. Arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Heh, tamam oldu. Arkadaşlar bu arada az önce ben hasiktir demedim. Yanlış anlamayın. Sesten dolayı olabilir. Çünkü bazı videolarımda öyle olmuştu eski kanalımda. Yani küfür olarak duyuluyordu bazı şeyler. Hayır. Hayır öleceğiz dedim az önce aslında. Ama belki küfür olarak duyulmuş olabilir. Oy, nasıl öldürdüm? Ya nasıl öldürdüm? Aa, Charlie, Charlie. Ah, oradan bana oha nasıl vuracaksın? Ayı. Tamam, ilk dörde girdik biz. Hatta ilk üçe girdik. Ben seviye 44 mü? Ben seviyorum. Ah, hesaplaşma. Gel lan buraya okçu. Ananı.
Öldüm ben. Vurdum öldüm. Her be. Ama ilk dörde girdiğimiz için bu görev başarılı. Şimdi Frank'le oynayacağız. Frank. Ah, bismillah. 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 Puh, Allah belanı versin ya. Tamam, şimdi Frank seçiyoruz. Abi keşke Poco filan verseydi ya. Poco'nun gücü çok güzel bu arada. Can veriyor. Allah, iki tane efsane var maçta. Üç tane hem de. Meg. Torna. Kimde? Şimdi direkt ölüyormuşum. Meg, Spike. Bir de sen de. Sen de Meg. Bir de Spike var oyunda. Spike de çok güzel bu arada. Adam nerede lan? Oraya gitmedi mi o? Abi kamera sallanıyor ya. Ya daha bir kişi mi öldü ya koca saatte? Baba Pro. Bu Pro'ymuş. Öldüreyim de Noble. Mini bu. Mini bu. Şimdi benim anamı sikeyim. Şimdi bak, Frank'in en kötü şeyi hareket ederken vuramaması. Bak vurduğunda direkt duruyor abi. O sırada Shelly. Ben seviyorum Poco. Daha kolay birisini bulmam lazım. O çok zor mesela. O çok kolay bir karakter değil. Şimdi Spike çıkıyormuş karşıma. Ya abi ama ya. Biriniz birbirinizi öldürün, ilk dörde gideyim işte. Hayır, geliyor geliyor. Ha, tamam, ilk dörde girdim. Allah'a şükürler olsun. Ama Spike. Abi Spike daha güçlü ya. Nasıl? Efsanevi çünkü. Gerizek. What? Hayır. Ah! Neyse, ilk dörde girdik ama. Bu da başarılı bir görev. Abi ya şunu şöyle. <laughs> Na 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 na. No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Arkadaşlar ben böyleyken dişim yokken de konuşuyormuşum he. Vallahi dişim yokken de konuşuyormuşum ben. Şaka yaptım.
Dişim çok kötü. Bana ne? Ben seviyorum çok. Bak bir yere kadar gidiyor. O şey çok güzel işte. Abi nasıl isabet alamıyorum? Bak bana geri geliyor. Çok güzel. Gerizekalı öleceğim diye korktu bende. Merak etme, yapmam bir şey. Şimdi benim... Ha, gerizekalı vuramadı. Abi ya benimkisi hasar vermedi. Benimkisi hasar vermesi gerekirken 10 hasar verdi daha çok. Ah ha ha ha. Bir gel buraya bir. Bir de çok güzeldir ama yeneriz. Abi alsana, mal mısın ya? Gada gireceğiz. Oğlum nasıl 2700 hasar veriyor? Çüş ya. Benim 8 canım var, 2700 hasar veriyor, yarısına geliyor. 7'nin yarısı kaç ki? 7'nin yarısı yok. Neden? Çünkü çift bir sayı değil. Aferin lan. Şeyimi öldürdü, biraz canını götürdü. Ne öldürmesi lan? 11 tane şeyim var. %100 birinciyiz. Jesse ile mi yensek her savaşı ya? Jesse daha iyiymiş. Bak nasıl? Başka yer mi var abi? Çüş ya. Ya gerizekalı vursana. Neyse ben tek attım adama. Adama tek attık. 400 tane jeton geliyor. Jesse ile oynadık yanlışlıkla yine. Abi Jesse daha iyi ya. Jesse daha iyiymiş oğlum. 8 dakika olmuş arkadaşlar ya. Bu görevi tamamlayalım. Sonra videoyu kapatacağım. Hatta arkadaşlar bu maç bitsin, videoyu kapatacağım. Çünkü arkadaşlar çok video şey almıyor. Çok dakika hesap doğrulama gerekiyor. Hesap doğrulamada da annem kızıyor. Annem kızmıyor ama yani doğruluyoruz işte. Kabul etmiyor. Çünkü ben 5 kere kanal atmıştım. Sonra kapanmıştı kendi kendine. Gel gel. Hata yaptın, o kıza bulaşma. Bulaştın ya. Bu ne oğlum? Nokta nokta bisek. Bisik mi?
Hatta arkadaşlar ben iki maç yeneyim. Sonra sizlerle birlikte o kutuları açalım. Bakalım ne çıkacak. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bu son maçım. Ve bunları iki vuruşta öldürdük. Şimdi şu ödülü alalım. Ödülümüzü alak. 500 şey. Şimdi burada şeyimizi açalım, kutumuzu. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. Ya pü. Ya abi ya. Niye karakter çıkmıyor ya? Mal ya bunlar. Mal mal mal. Evet arkadaşlar. İlk videom buydu. Sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.